Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizinle beraber Solo Egg Wars'ın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Solo Egg Wars çekiyoruz arkadaşlar. Uzun süreden beri video gelmiyor. Nedenini size söyleyeyim, ondan sonra bu çok az video atıyor demeyin. Benim mikrofonumda bir sorun çıktı arkadaşlar. O sorundan dolayı videolar gelmedi. Video attım. Videolarda mikrofondan sesler kısık kısık geliyordu. Ayarlıyordum. Sesler kısılıyordu. Ama bu sefer arkadaşlar mikrofonu ayarladım. Düzeldi filan. O yüzden de videoları kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir de webcam soruları geliyor arkadaşlar. Webcam gelecek. Webcam gelecek. Bir de arkadaşlar aboneliklerimiz artmış. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Onlara canlı yayın arkadaşlar. Canlı yayın. Bu video bayağı bir sohbetli olacak arkadaşlar kanalla ilgili. Canlı yayın gelecek arkadaşlar. Haftaya canlı yayına başlıyoruz arkadaşlar. Mesela bugün çektiğim gün ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çarşamba. Çarşamba kaç gün sonra? 3 gün pazartesi günü arkadaşlar şey gelecek. Canlı yayın gelecek arkadaşlar. Tüm YouTuber'lar canlı yayın yapıyor. O arada ben bazı YouTuber'lardan izin alabilirim. Onların canlı yayına girip. Onunla izin verirse çekeceğim arkadaşlar. Canlı yayın yoksa bir saat belirleyeceğim. Face olarak face üzerinde atacağım arkadaşlar. Facemi yorumlar açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Facemi vereceğim orada arkadaşlar. Şöyle ben şunu alalım. Arkadaşlar abone olmaya başladınız. 14 aboneden 18 aboneye yükseldik arkadaşlar. 14 4 abone gelmiş ama beğenilerimiz düştü arkadaşlar. Beğenileri yumruklarınızı yapıştırın arkadaşlar. Yapıştırın böyle. Benim için daha iyi olur arkadaşlar o videoma like atmanız. Benim için daha iyi arkadaşlar. Çünkü o beğeniler geldikçe benim moralim düzeliyor arkadaşlar. Aha adamlar kapışıyor. Sizi gidi çakallar. Ben siz. Arkadaşlar ne diyecektim ya? Unuttum arkadaşlar. Aklıma gelirse söylerim.
Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Abi öl artık yani, öl. Ya uğraşma sen de, yürü git. Senin kaç canın var? Ha öldün. Allah Allah dedi genç Osman. Yumurtan kırılmamış lan senin. Ha bu adamın map'i burası. Tamam anladım. O adamın map'i değil yani. Abi adamlar tim çıktı. Sizi de alacağım lan. Alacağım oğlum ikinizi. Oğlum teker teker gelin lan. Dalın birbirinize anasını satayım. Aha ikisini de aldım. Kaç lan kaç. Kaçma kaçma. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Ve öldün. Oba rekorlar kırıyoruz. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Genç Osman kopuyor. Genç Osman. Genç Osman koptu arkadaşlar. Lan dal lan buna dal. Allah ikisi de cıplak şimdi. İkisi de kılıçla geldi. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Beni öldüremezsiniz. Aha birini aldım bu. Hayır Ege'me gidemezsin. Aha aşağı istedi. Gel gel aşağı atla. Aa atladı. Allah Allah dedi genç Osman. Açlıkla mücadele, adamlarla mücadele. Uf rekorları kırıyoruz. Adamların anasını ağlattık. Allah Allah dedi genç Osman. Gelme artık be yeter kardeş. Silahın şeyi bitti. Kılıcın işte bitti şeyi lan. Bitti lan bitti. Of gelmeyin lan daha, gelmeyin lan gelmeyin lan gelmeyin. Diğer adam orada kasılıyor. Gelmeyin lan gelmeyin. Yürü git lan. Anasını avradını yürü git. Anan avradını. Gel hadi gel. Beni öldürene kadar uğraşacaksın değil mi? Abi açlıktan canım gidiyor. Abi açlıktan canım gidiyor. Almam lazım hemen hemen yemek almam. Abi adam şimdi set dizdi geldi. Şimdi anam ağladı benim. Anam ağladı. Sen aşağı abi atamadım. Adam gelecek şimdi. Aşağı atla lan aşağı atla. Lan yol nerede? Abi adam benim base'e geldi. Seni çıplakla öldürürüm. Yürü git. Allah Allah dedi genç Osman. Özel lafımız Allah Allah dedi genç Osman. Arkadan önden saldırmayın lan. Allah Allah dedi genç Osman. Hadi hadi. Rekorlar kitabına yazıyorum bu bölümü. Hadi. Öl artık yani. Cıplak elle öldüremedim bir türlü. Öl ya, ben senden fazla vuruyorum ya. Anam ne kapışma oldu anam. Adam orada benim yumurtayı kıracak ya. Hadi ya da adam onun base'inde yumurtayı kırıyor. Git lan base'ine. Öl lan. Geber lan. Geber anasını sattım. Geber lan. Geber lan. Neredesin oğlum? Aha öldürdüm. Hii. Baba pro. Kopturuyor ortalığı. Kopturuyoruz. Hemen bir kılıç yapmam lazım. Kılıç kılıç kılıç. Hacı gel hacı gel hacı. Hop hop. Bir tane kılıç yapayım. Adamlar fena benim üstüme saldırmaya başladı.
Orada kendi yumurtan kırılıyordu. Geri zekalı bana niye saldırıyorsun sen? Git kendi yumurtanı güvence altına al. Lan yanlış yaptık. Aceleden ellerim birbirlerine girdi. Hadi heh. Hemen senin base'ine gelirim. Hadi canım da olsun da. Ananızı ağlatayım sizin. Abo şimdi sıkıntı oldu. Bu adam da kurmaya çalışıyor bize yol. Bu adam set dizdi şimdi geliyor bana. Aşağı düştü yemin ederim salak. Salak aşağı düştü yemin ederim. O salak gelmeden ben şöyle setimi dizeyim. Arkadan vursa da bir şey olmaz. Gel lan, ben senin base'ine geliyorum. Ben senin base'ine geliyorum lan. Aha videonun ortasında biri arıyor. Alo. Mert.
Ha? Eren.
Arkadaşlar Mert geldi şu an. Aradı Skype'ten. Kanka Mert gel. Abi adam yolu kırdı ya. Abi adam arkadan gelmiş. Ben demedim mi kırmızı takım gelir diye ya. Demedim mi ya? Abi nasıl ya? Dedim abi kırmızı takım gelecek diye ya. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle solo Egg Wars videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar.